Evet, selamünaleyküm diyerek başlamak istiyorum bugün arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli, evimde yapıp denediğim bir tarif vermek istiyorum sizlere. Zaten ben bütün tariflerimde evimde pişirdiğim yemeklerin tarifini veriyorum. Kesinlikle denenmiş tarifler ve birebir tutan tarifler arkadaşlar. Bugün sizlere çıtır tavuk kalamar tarifi vermek istiyorum. Şu şekilde kasabanızdan tavuk göğsü alıyorsunuz arkadaşlar. Güzelce yıkadıktan ve süzdürdükten sonra şöyle jülyen bir şekilde doğruyoruz arkadaşlar. Böyle uzun uzun. Şöyle bir tane daha göstereyim hemen. Ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim. İnanın tavuk sevmeyenler bile benim evimde yediklerinde çok lezzetli buldular. Gerçekten. Kendileri de bizzat evlerinde yapıp denediler. Sonuncu tavuğumuzu da jülyen bir şekilde doğradıktan sonra böyle bu şekilde doğrayıp bir kenara alıyoruz arkadaşlar. Şimdi sosu için gerekli olan malzemeleri göstermek istiyorum sizlere. Şöyle 5 yemek kaşığı un, 1 adet kabartma tozu ama biz bunun yarısını kullanacağız. Karbonat, bundan da 1 tatlı kaşığı kullanacağız. Baharat olarak tuz, kimyon, kırmızı biber, karabiber ve körimiz var arkadaşlar. Ben kekik de ekliyorum normalde ama kekiğim kalmadığı için koyamayacağım arkadaşlar. Şöyle bir de sarımsak tozum var. Tabi sarımsak tozunuz yoksa evde, eğer kullanmıyorsanız 2 diş sarımsak da dövüp ekleyebilirsiniz. Artı bir tane de maden suyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi tarifime başlıyorum. Tavuklarımızı jülyen bir şekilde doğradıktan sonra bu şekilde derince bir kap alıyoruz arkadaşlar. Unumuzu ekliyoruz. Evet, unumuzu kabımızın içine aldıktan sonra göstermiş olduğum baharatları ekliyoruz. Sarımsak tozunu ekliyoruz.
Şöyle kabartma tozumuz var arkadaşlar. Bunun şöyle bir tatlı kaşığın yarısı kadar ekliyoruz. Şöyle karbonatımızdan da tatlı kaşığının ucuyla arkadaşlar şu şekilde ekliyoruz. Ben malzeme listesini verirken unuttum. Bir adet de yumurta kırıyoruz arkadaşlar içine. Sonra bir şişe maden suyumuz var. Şöyle göstereyim. Maden suyumuzu da içine ilave ederek güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bütün baharat, un, kabartma tozu, karbonat hepsi iyice bu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu verdiğim tarifi bir gün önceden yapıp buzdolabına atarsanız daha lezzetli oluyor. Ama ben şu an pişireceğim için böyle bir akşam yemeğini 2 saat kala yapıyorum. Buzdolabında dinlendiriyorum. Ondan sonra kızartıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sosumuz hazır. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi jülyen bir şekilde doğramış olduğum tavuklarımı içine aktarıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Evet. Böyle hazırladıktan sonra üzerini streç filmle kapatıp buzdolabında akşam yemeğine kadar dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2 saat, 3 saat kadar dinlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tavuklarım çok güzel bir şekilde marine oldular. Ben tam 3 saat buzdolabında tuttum. Şimdi kızartma işlemine başlayacağız. Şöyle derince bir tavaya yağımızı alıp iyice kızdırıyoruz. Evet arkadaşlar, yağımız iyice kızdı. Şimdi tavuklarımızı içine gönderiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kızarmaya başladı. Böyle bu şekilde nar gibi olana kadar kızartıyoruz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. İnanın muhteşem oluyor. Evet arkadaşlar, diğer posta pişe dursun. İşte muhteşem çıtır tavuk kalamarlarım hazır. Gerçekten muhteşem oluyor. Ketçap mayonez de yiyebilirsiniz ya da yanına yoğurt, nane, sarımsak karışımı yapıp içine bandırarak da tüketebilirsiniz. Çocuklarınız ve siz gerçekten çok beğeneceğinize eminim. Bu arada kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.